Biz ilk defa Kur'an-ı Kerim'i okurken gizleniyorduk. Ayaklarımızda zincirler, tepemizde silahlı askerler, Çinli ile Uygur kardeştir. Beni onu söylemeye mecbur bıraktılar. Benim rahmetli babam İslami eğitim verdiğinden dolayı hapishaneye atıldı ve işkencenin etkilerini ben gözlerimle gördüm.
Baskıcı politikalara maruz kaldılar, suçlama olmadan tutuklandılar, toplama kamplarına tıkıldılar, zorla kürtaj yapıldılar, inkar edildiler. Baktığınızda sadece insan hakları ihlali gibi değil mi? Değil. Bu insan hakkı ihlali değil. Bu bir sessiz soykırım. Evet, 3 milyondan fazla Doğu Türkistanlı Çin yönetimi tarafından sessiz soykırıma uğruyor. Türkiye'de yaklaşık 50 bin Doğu Türkistanlı var ve her biri bir şekilde bu zulümlere maruz kalmış insanlar. Avukat Cevlan Şir Mehmet, üniversite öğrencisi Melike Mahmut, Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu aktivisti Medine Nazmi, araştırmacı yazar Hamit Göktürk onlardan yalnızca birkaçı. Onlar Doğu Türkistan yok edilirken yaşananların Türkiye'de sadece insan hakları ihlali olarak görülmesine tepkili. Anlattıkları karşısında yalancı gibi gösterilmekten, Batı'nın, ABD'nin, CIA'in, Mossad'ın oyunu algısı oluşturulmasından şikayetçiler. 2009'a kadar Çinlilerle sürdürdükleri huzur ortamını Çin yönetiminin bozduğunu anlatıyorlar. Çin, Uygurların güçlenmesini, zenginleşmesini, eğitimli olmasını istemiyor. Gelişip güçlenebilecekleri her şey yasak. Her birinin en az bir yakını toplama kamplarında. Ne bir suçlama ne yargılama var. Ne kadar kalacakları da meçhul. Haber almak imkansız. Çin'in toplama kamplarından başka ülke vatandaşı olduğu için ya da başka ülkelerin vatandaşlarıyla evli oldukları için serbest bırakılanların anlattıkları tüyler ürpertici. Doğu Türkistan'da önce dindarlar tutuklanıyor, ardından zenginler, tüccarlar, sonra profesörler, doktorlar, sanatçılar, futbolcular, kültürlü ve iyi eğitimli, Kazak olsun, Uygur olsun tüm Türkler. Kaçanların da aileleriyle tehdit edilip dönüşleri sağlanıyor. Çince bilmeyenlere su ve yemek yok. Hatta tuvalet ihtiyaçlarını engelleme gibi işkenceler uygulanıyor. Kadınlar fuhuşa zorlanıyor, toplu tecavüzlere maruz kalıyor. Hamile kadınlar zorla ve sağlıksız şartlarda kürtaj yapılıp kısırlaştırılıyor. İşkence görüyor, saçları kazınıyor, ilaç verilerek adet döngüleri bozuluyor. İnsanlar ilaçlarla zombiye çevriliyor. Çin işgal rejimi kurduğu dev üretim tesislerinde Uygur Türklerini köle olarak çalıştırıp ünlü markalara, küresel tedarik firmalarına mal ve malzeme ürettiriyor. Çoğu akli dengesini kaybediyor, hatta yaşadıklarına dayanamayıp başını duvarlara vurarak kendini öldürenler oluyor. Erkekler için de işkence türünün hesabı yok, çok ağır şeyler yapılıyor. Uygur ailelerin evlerine etnik Çinli erkekler yerleştiriliyor, aileler kontrol ve gözetim altında tutuluyor, ibadet etmeleri önleniyor. Şu acı bir gerçek ki kimi orada Çin zulmü altında vefat ediyor, kimi de Türkiye'de mücadele verirken yaşadıkları acıdan. Ulusal ve uluslararası medya Doğu Türkistan konusunda sınıfta kaldı. İstiyorlar.
Üniversiteler, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya, Doğu Türkistan'daki bu drama Çin'in sessiz soykırımına sessiz kalmasın. Herkesin başını çevirerek görmezden geldiği Doğu Türkistan'ı biz görmezden gelmeyelim.